Amına koyayım bir gitsene lan.
Muhammed'im. Bak şu orayı kıvırsan kapanır su bak.
Evet.
Bak şu orayı kapat. Çeşit orası da şey var. Bak vana o.
Vay amına koyayım.
He vana.
Lan.
Kapat onu.
Amına koyayım. Vay amına koyayım. Gelişmiş. Öyle gelişmiş.
Köy şehirden daha gelişik de sizin bir şeyden haberiniz yok. Onun fazla şey o yırtık yerini kes.
Ya çok yırtık. Bunun ucuna büyük ki girmiyor ki.